Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, burada bir nasihatler bölümünden kısa ve ciz sözler okuyacağız inşallah. Dünya hayatını elmayı ikiye böldüğümüz gibi ikiye böleceğiz. Ahiret ve helal olan dünyalık işler, Allah zor bir şey emretmedi bize. Biz malayani şeylerden harcadığımız vakitleri düşünürsek, vaktin yeterli olduğunu görürüz. Malayani demek, yaptığı şey ne dünyaya yarıyor ne ahirete yarıyor demektir. Yani günah olan gıybet, dedikodu, çalgı, çengi, bunlardan uzak duracağız. Aman, aman ha aman, bu hayat bir daha ele geçmeyecek. Kabir var, bu gece kabirde ilk gecesi olanlar var. Bizim de bir ilk gecemiz olacak. Aman namaza dikkat edelim kardeşlerim. Caminin önüne gidip bakalım. Mezarlığa doğru. Mezarlar var. İlk gecesi iyi olan hep iyi olacak. İlk gecesi zor olan devamlı zor olacak. Burada uyandığımız gibi orada da uyanacağız. Peygamber Efendimiz <clears throat> sallallahu aleyhi ve selleme akıllı kimdir diye sordular. O peygamber ki kendisine hitaben o hevasından konuşmaz. O konuştuğu ancak ona bildirilmiş bir vahiydir buyurulmuş Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Resulü Zişan Efendimiz'den. Ölüm ötesini düşünüp hazırlık yapan insandır buyurdu. Akıllı kimdir diye sordular Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ölüm ötesini düşünüp hazırlık yapan insandır. Bu kısa ömür gelip geçicidir. Bu sermaye çok önemlidir. Bu kısa ömür sermayesi var ya, bu dünya hayatındaki sermaye çok önemli. Ahireti kazanmak için büyük bir ganimet. Bizler bu ganimeti bir daha ele geçmeyecek şekilde güzel değerlendirelim. Çünkü başka hani öldükten sonra her şey bitti.
Şakası yok bu işin diyor. Onun için kardeşlerim ne yapın yapın beş vakit namaza dikkat edin. Büyükler buyurdu ki namaz var, her şey var. Namaz yok, hiçbir şey yok. Namaz bizim öz malımızdır. Namazı zayi etmeyelim diyor hocalarımız. Çünkü Allah muhafaza namaz yoksa hiçbir şey yok diyor. Dünya bitmeyecek gibi görünür ama bitecek bu dünya. Akıllı olup ölüm ötesine hazırlık yapmak lazım. Namaz kumbaraya attığın para gibidir. Ahiret kumbarasını mutlaka kendi malımızla dolduralım. Arkadaşlarımızı Müslümanlardan seçelim. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Bugüne kadar yaptığımız hatalardan tövbe edelim. Allah'ım bizi doğru yolda gidenlerden ve doğru arkadaş seçenlerden eylesin. Arkadaş çok önemlidir. Çünkü insan arkadaşının dini üzeredir diyor Resul-i Zişan Efendimiz. Üzüm üzüme baka baka kararır. Burada biz seçimi iyi, salih kimselerden yapalım. Allah'a giden yolda yardımlaşalım. Mevlamız öyle buyuruyor. İyilik, takvada yarışın, düşmanlıkta ve günahta değil. Yani iyilikte biz yarışacağız, düşmanlıkta değil. Ne yapacağız? Allah için işte bir yardım var medreselere, camilere yardım, yarışalım ya burada. Çünkü bu ganimettir. Bir daha kimseye nasip olmaz. Günahta da ne yapacağız? Kaçacağız. Bir yerde günah meclisi varsa buralardan kaçacağız. Kendimizi muhafaza edeceğiz. Kardeşlerim, fırsat elimizde, can üzerimizde. Aman aman aman. Şair ne güzel demiş. Anladım işi sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu. Gerisi çelik çomakmış. Bu işi gerçekten bilenlerden öğrenelim. Evvela Kur'an-ı Kerim öğrenelim. Bize nazil oldu bu. Bu bir fırsattır. Bu fırsatı kaçırmayalım. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir diyor. Hiç bilmiyorsak Kur'an'dan başlayalım öğrenmeye. Namaz, oruç, hac bize ne gerekliyse ilmi halimizi öğrenelim. Kendimizi Allah yoluna adayalım inşallah. Allah'ım Allah'a giden yolda dostları ile birlikte gidebilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.